Merhaba arkadaşlar. Bugün nereye geldim?
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Biz İsmet Yağız'la Karaburun sahildeyiz. Çiçeklere mi bakacaksın anneciğim?
Evet.
Güzeller değil mi? Evet İsmet Yağız çiçeklere bak. Ama yavaş yavaş olman lazım aşkım. İsmet Yağız buraya yunuslara mı bakalım, ileriye gidelim mi?
Yunus, merhaba.
Evet arkadaşlar, Karaburun sahilimizde İsmet Yağız'la dolaşıyoruz. Şimdi İsmet Yağız'la birlikte şu yunuslara doğru gideceğiz. <gasps> Dikkat et İsmet Yağız yunuslara.
Havuz ne
Evet, bu havuzu bize bir göster aşkım ya. Aa, çok güzel yunuslara bak İsmet Yağız. Beğendin mi aşkım?
Havuza atlayacak galiba.
Ne yapacaklar aşkım?
Işık.
Evet, ışıklar var. Burada bak yunuslar yapmışlar böyle.
Hadi gel parka doğru gidelim.
Evet Zeynep şimdi ilerlere doğru ablası gidelim biz.
Alma alma geç.
Aa, çiçek.
Turuncu çiçek.
Evet, turuncu çiçekler var anneciğim ama çok dikkat et.
Sarı çiçek.
Evet, sarı çiçek ama hiç çiçeklere dokunma, tamam mı? Gel böyle ilerlere gidelim mi anneciğim?
Koparmadım.
Bak ay çok güzel böyle ışıklar yapmışlar.
Yeni
<gasps> Beğendim. Anneciğim bak buradan bile yürüyebilirsin ha, elini tutarım senin.
Hadi çık gel.
<laughs> Hadi bak, evet evet. Şimdi İsmet Yağız bir deney yapıyor. Hadi bakalım.
orada delik var.
Tamam. Hani nerede? Yok yok ablanın elini tutma tutma.
Koş koş hızlı anne hızlı koş.
Bırak Zeynep bak.
Anne de bırak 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 koşabilirsin.
Kendi gidebilir Zeynep. Dikkat edelim ama biraz. İsmet Yağız yavaş. Şimdi İsmet Yağız hopluyor.
Hadi gidelim parka doğru.
Evet. Hadi parka doğru yavaş yavaş ilerliyoruz İsmet Yağız'la beraber.
Önce yemek.
Karaburun'da. Efendim aşkım, ben senin...
Önce yemek.
Önce yemek yiyelim. Acıktın mı anneciğim?
Aç mısın?
O zaman bu taraftan yürüyelim, olur mu İsmet Yağız?
Buradan gidelim.
Oradan parka gidilmiyor ki, o taraftan parka gidilmiyor aşkım.
Nereye gidiliyor?
Bu taraftan parka doğru gidilir.
Böyle köprü yapmışlar.
Gel böyle parka doğru gidelim.
Gel parka gidelim.
Sen Zeynep ablanla yan yana otur.
O yanda.
Beğendin mi peki burayı? Bizimle de biraz konuş İsmet Yağız. Parkı beğendin mi anneciğim?
Baksana Yunus'ta.
Evet, o yunusları ben de çok beğendim. İsmet Yağız buraları çok beğendim aşkım.
Mavi de yeşil olabiliyorlar.
Olabiliyor. Bazen mavi oluyor bence, bazen yeşil değil mi İsmet Yağız?
Havuz da var ama deniz giremiyor.
Deniz. Evet.
Girebiliriz sabahları.
Kapı ama
Evet.
ben yüzmek istemiyorum.
Sen yüzmek mi istemiyorsun İsmet Yağız?
Bak anne bizi çekiyor anneye bak.
Evet. İsmet Yağız yüzmek de istemiyormuş. Arkadaşlar yok, yüzmekten biraz.
Nerede park?
Park daha çok ileride, babanların yanında.
Çok ileride Biraz koş istersen, biraz tempo.
Parkı bulacağız. Koşmayın ya, ben size yetişemem. Buradan mavi yerden koşuluyor mu Zeynep? Beni de bekleyin ya. Ben öyle hızlı koşamam İsmet Yağız. Hadi bakalım o zaman Zeynep. Ben de geliyorum bu yarışa, ben de katılıyorum. Zeynep sen de devam et. Zeynep koş. Zeynep koş, Zeynep koş. İsmet Yağız'a yetiş. Hadi bakalım. Evet, Zeynep'le İsmet Yağız şimdi yarış yapıyorlar. Babalarının oraya kadar yarış yapacaklar. Evet, birinciye Zeynep. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi onlar yarış yapıyorlar. Ben de onların peşinden koşuyorum. Evet, denize bakın.
Ama girme.
Yok aşkım, girmeyeceğiz denize. Çünkü şu anda karanlık ama sahilde girmek isteyenler var. Çünkü bugün hava çok sıcak İsmet Yağız, değil mi?
Ama onlar girmiş.
Evet, bazı arkadaşlar girmeyi tercih etmişler İsmet Yağız. Biz şimdi buradan parka kadar...
İstersen biz ayaklarımızı sokabiliriz.
Ah, İster misin İsmet Yağız?
Evet.
Yok, ben korkarım.
Neden korkuyorsun aşkım? Denizden korkulmaz İsmet Yağız.
Bu elimden tut bebeğim.
Hayır ama Zeynep sen onu biraz geç yarışta.
çok
Hadi bakalım, kandır onu, geç. Evet.
Koşalım hadi.
Hayır. <laughs> İsmet Yağız bak. Ay ben size yetişemem ama koşarsanız. Heh, yine başladık böyle. <laughs> Ne oldu?
Boyamış bu.
Aa, ah, İsmet Yağız'ın terlikleri çıktı arkadaşlar.
Bekliyorum bak.
Şimdi biz İsmet Yağız'la beraber parka babası gelin oraya kadar koşacağız. Evet, Zeynep onu geçiyor bence. O terlik <laughs> eğer terliklerini düşürmezse Zeynep'e yetişecek. Koş Zeynep, ben size yetişeceğim. Ben de çok hızlı koşuyorum onlara yetişmek için arkadaşlar. Şimdi Zeynep ablası onu geçecek. Evet, evet. Ben size zor yetişirim ya. Ben öyle hızlı nerede? <laughs> Evet, ben Zeynep'le İsmet Yağız'a biraz zor yetişeceğim arkadaşlar. Evet, biz şimdi güzelce Karaburun sahili gezeceğiz arkadaşlar. Onlara yetişmem lazım. Kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.